Evet arkadaşlar, bugün futbol ekipmanlarımı inceliyoruz. Birinci olarak böyle kramponlar. otuz yedi numara. Çok beğendiğim bir krampon. İkinci ekipman olarak Konyaspor formam olmazsa olmazdır. O yüzden ilk olarak Konyaspor formamı göstereceğim. Böyle çok güzeldir. Çok güzel bir forma arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğim bilmiyorum. Şöyle çok güzel bir forma. yirmi ikinci sezon formasıdır. Bir de eşsiz bir parça olan V F B Stuttgart iki bin üç iki bin dört sezonundan Almanya Ligi'nden bir formamız var. Bu forma en sevdiğim formadır. Hakan Yakin Hakan Yakin'in özel iki bin üç iki bin dört sezon üç yüz euroya satılıyor tanesi. Şöyle göstermek isterim. Şöyle bir şey. İsveç İsveçli İsveçli futbolcunun ve şu anda İstanbulspor'un teknik direktörü olan Hakan Yakin ve olmazsa olmazımız bir tane de Galatasaray formam var. Böyle mükemmel bir tane forma. Şöyle göstereyim. Böyle böyle geldik. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Beğenirsiniz diye umut ediyorum. Ve olmazsa olmaz şortu da var. Puma. Şöyle bir şort. Siyah. Ve bir daha bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Bunun devamı gelecek. Koleksiyonumu yeniledikçe devam gelecek arkadaşlar.